Evet arkadaşlar, bugün yeni bir seriyle karşınızdayım. Ee, bugün bugün oynadığım sunucuda bir kariyer açacağım. Orada... Lan sunucuma giremiyorum. Sunucu benim bu arada, sunucum değil. Lan sunucuma giremiyorum. Hı. Sunucu açalım dedim arkadaşlar. Şu an okulda. Evet, okulda bekliyorum. Ee, lan bağlantım var ya oğlum. Mal mı bu şey ya? Delirtme beni oğlum. Oğlum nasıl olmuyor lan? İnternet. Bakın arkadaşlar, size bakın, süper çıkıyor internet. Bir dakika arkadaşlar, ses duyabilirsiniz. Sunucu başlatılıyor. Reklamlar özgür kalmanıza yardımcı olur. Bir reklam. Bir reklamdan ne olabilir ki? Bu arada arkadaşlar ben bayağı geliştim. Bayağı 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 geliştim. Yani bir bayağı bir üç dört kere Begüm'e girmişliğimiz var ve bayağı oynadık sunucuyu Begüm'le. Neredeyse bir demir set olduk. Bakın arkadaşlar, şimdi göstereceğim. Şu reklamı bir geçebilirsek. Geç. Ay ben. Yüklen be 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 be. Lan? Aa! Yeni güncelleme, Cadı Bayramı güncellemesi. Muhtemelen yeni şeyler de geldi. Muhtemelen yeni şeyler de geldi. Ö tanımları. Okey, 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 on iki. Medya. Medya, hadi medyayı geç aga. Evet arkadaşlar, şu an doluyor. Bir anda şuraya gelecek yeşil bir haline muhtemelen. Genelde hep öyle oluyor. Evet. Medya on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört, iki bin years later, iki bin, iki bin years later, later, later. Söylemiyorum ki.
iki bin yıl geçti açılmadı. Lan kırk beşte kaldı. Lan sunucuyu kapattı. Lan sunucuma giremiyorum. Bir dakika. Sunucu bağlanıyor. Sunucumu niye kapattın oğlum beni? Kapatılıyor mu dedi. Mal mı sen ya? Ve tohumlarını tohumlarımı diyor. Bir saat bekleyeceğiz ya. Keşke yürüseydim de açsaydım videoyu. Arkadaşlar. Açın. Açın. Lan biz tablet mi dondu lan? Heh, ne diyor? Adam ol işte böyle. Claim. Evet. Evet girdik. Ana ben nereye gittim? Arkadaşlar hemen eve gideyim. Bu arada bunu Begüm'le oynadık. Hayır. Yemek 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 yemek. Kapıyı kapat. Elmasın da bu arada. Oğlum açlıktan öleceğim lan. Şu balıkları pişir. Pişir oğlum piş. Heh, pişiyor onlar. Şu an yiyebileceğim bir şey var mı? Aa, şunu alayım. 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 Okey. Şunlar da pişsin. O sırada. Ben de nam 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 nam. Nama nama nam nam nam. <clears throat> Tamam, doydum. Evet, şurada biraz oturak. Lan bir dakika, çeviremiyorum ekranı. Evet. Aman dur. Dur dur dur. Lan. Kalkayım şöyle. Uyuyayım. Gece atlamayı zorla. Günaydın. Dın dın dın. Oğlum ikide bir acıkıyormuş. Şuradan yemekleri alayım bari. Bak pişmiş şeyim de var. Gitmeden şunu da koyayım pişsin. Evet arkadaşlar, şimdi size bir özelliğimi göstereceğim. Aa bak uçuyorum uçuyorum uçuyorum. Bakın düştüğüm hasar almıyorum. Şimdi ben yukarı çıkacağım, bu taşları toplayacağım. Bunları. Şimdi one.
Oğlum bu arada bayağı yüksek. Evet. Şimdi altın kazmamızda bu taşları toplayacağız bloğumuz olsun diye. Evet, hızlıca şöyle. Bu arada beş yüz seksen sekiz abone olmuşuz. Teşekkürler arkadaşlar. Destekleriniz için. Destekleriniz bize yarıyor. altı yüz abone oldum. Ona özel bir video çekeceğim bu arada. altı yüz abone özel bir video çekeceğim arkadaşlar. Düşünüyorum. Belki çekerim, belki çekmem ama muhtemelen de çekerim. Öyle bir düşünce var. Şimdi. Begüm'le olsa daha iyi olurdu ya, değil mi? Arkadaşlar bu arada Begüm'le e, bugün iki video birden atacağım. Begüm'le bir tane de çekeceğim. Duymuş olun. Arkadaşlar bu arada Begüm'le daha çok video gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Siz bunları yaptıkça ben Begüm'le daha çok video çekerim. Oğlan ayı var. Mesela dayının bize söylediği şey. Saçım şekil önümden çekil yoksa döverim. Evet arkadaşlar, Brawl Stars kariyeri devam etmiyor. Ama ettirmeye çalışacağım. Arkadaşlar video çekemiyorum ya. Yani şu an cuma günü tatile girdik. Ödevler de yok bir yandan, Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bu arada mod indirebiliyoruz sanırım ama ben mod indirmedim. Bir tane modlu bir oyunum var. Bunu ama tek kişilik o da. Onda zindan desem var. Her şey var. Mod indirdim ona.
Evet bu. Bu kırılır. Saçım şekil önümden çekil. Hoppala, her şeyi toplayalım. Bu arada arkadaşlar herhalde bu kanatlar olduğunu hiç bakalım. Şöyle yapabiliyorduk. Yani bakın yükseldim. Ay, kaplan mı kedi mi? Vahşi kedi Allah sana olsun lan. Uy, ben seni yerim ya. Uy, aşağıda bir çiftlik gücü varmış. Yani arkadaşlar anlayacağınız bu pelerinle çok yüksek bir yerden yuvarlansak aşağı düşsek sıfır can gidiyor. Merdiven aşağı inme merdiveni yapmış Begüm. Aferin Begüm'e. Arada, arada sırada Begüm'le sunucuya giriyoruz. Bayağı bir şey yapıyoruz. Hoppala. Buraya blok düşmemiş miydi lan? Evet arkadaşlar, bura bizim tarlamız. Daha karpuzlarımız büyümemiş. Gördünüz mü? Bakın şimdi şu an hazır mısınız? bir, iki, üç. Bum, bum, bum. Bakın. Gördünüz mü? Şimdi madeni ineceğiz. Bir tane benim katman kayasına kadar indiğim bir yer vardı. Oradan daha elmas buluruz. Bakın büyücü şapkası yaptım kendime. Pelerin de var. Ama bir dakika çıkıyorum. Nam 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 nam. <laughs> Oğlum vuruyormuşuz gibi aynı iyi o zaman. Hemen de oldu açtım. Ya oğlum ben şöyle düzelteyim ben.
Aa evet, şu an koordinatları açtım arkadaşlar. Buradan parola falan değiştirebiliyoruz. Harita falan var. Bir dakika, benim kaç bloğum var şu an? Uy, bayağı varmış. Şunu da şöyle çevireyim. Evet, iniyoruz. Şimdi katman kayası neredeydi? Aşağılara bakacağız çünkü katman kayası aşağı. Şu an ben tam... Aa, şurada. Yok, bura mıydı? Yok, bura diğer yer. Şu taraf o zaman. Yok. Uzaklaşayım şuradan. Anlaşılır. Lan ben ha, katman diye bir koordinat aldım. O koordinata gidiyorum. Uy. Evet, şu koordinattan gidiyorum. Hayır hayır hayır. Kedi. Kediyi tek dedim la. Oğlum ya. Oğlum bak. Beni sinirle. Hayır hayır öleceğim. Katman neredeydi? Mor bir almıştık ya. Bu taraftan değil. Şu taraftan. Heh. Oğlum bir düşme ya. Ölüyorum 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 ölüyorum. Kas. Toprağı var ya ben. Evet, katman. Katmana gidemedim lan. Herhalde buranın altında.
Evet, buranın altında yok. Oğlum yedek kazma almadım yanıma. Yaparız ya. Çok. Bir de aşağıda biraz uzak gösteriyor. Bayağı aşağıda çünkü. Taş da kas, kasmış olursam. Ama benim artık kazma gidiyor ya. Oha demir. Alırım abi. Evet, katmana geldik. yedi tane meşale var. Evet, çok süper bir şey. Allah'ım yarabbim. Yani buradan elmas bulabiliriz arkadaşlar diyeceğim. Ve kendimize elmas kazma yapabiliriz. Demir alalım. Demir almadan geçemeyiz. Ya pis. Blackstone ustalığım o ne lan? Anam. Bu arada arkadaşlar oyunda meşalenin ateşi bile yakıyor bizi. Bakın şimdi Boralo'nun yaptığı taktikle gideceğim. üç böyle. Ha bak buralardan gitmiştim ben. Hatırladım. Evet. Şimdi buraya bir koordinat alayım. Yeraltı. Ya söyledim yapmadı. Lan yeraltı olmadı. Ne dedi? Niye?
Evet, yeraltı koordinatını aldım buraya. Daha filmi anlatmadan ağlarsın sen nasıl bir insansın. Ben senle aşka düştüm, parçalandım tane tane. Güçlü düzeldim, çok sular aktı, düştüm bu hale. Son kadar. Hoppala. Canım demir olacak ne? Daha filmi anlatmadan ağlarsın sen nasıl ben senle aşka düştüm. Tane tane. Güçlü düzeldim, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller ele hevesine düşkün, sular aktı, düştüm. O altın kazma yeni bir dört seviye aldı. Altın kazmam dört seviye oldu. Altın kazma neredeyse bozuldu diyor. Evet arkadaşlar, altın kazmamız bitti. Bakın altın kazma neredeyse bozuldu, yarısı veriyor ikide bir. Meşale yapayım ya. Oğlum lan. Lan koyamıyorum. Heh. Daha filmi anlatmadan ağlarsın sen nasıl bir ben sen ne yapacaktım ben? He, meşale. Kaç tane kömürüm var? Bayağı varmış. dokuz tane yapalım. dokuzdan fazla bu arada. Çubuklarımı verdim. otuz altı tane yaptım.
Eller el hevesine düşkün, çok sular aktı, düştüm bu. Kum kazayım, cam yaparız evi. <laughs> Evin camı yok. Bu arada fırın yapmamız gerekecek. Bir dakika. He, aldım. Değil mi? Fırında yapmam gerekecek. Demir için. Oğlum bir elmas çıkmadı anasını satayım ya. Tamam bozuldu anladık. Bir dakika. Çekişle kırdığımızda gelir mi? Evet ama yavaş kırıyor. Çünkü taş çekiç. Düştüm bu hale. Eller ele hevesine düşkün çok. Altın. Güzel altın ne yapayım ben? Ölüyorum. Ne oluyor, ne oluyor? Hayır hayır. Çok hızlı olmam lazım. Hayır hayır. Ölmeden önce gitmem lazım. Oh. Benim çıkmam nerede? Çıkmam sigara içeceğim. Sigara. Şaka yapıyorum arkadaşlar ya. Sakın içmeyin ha. Domuz eti pişirdim ama yemeyeceğim. Kardeşime getirdim şaka. Ana gitmiş lan kazma. Demir alayım ben de. Bu arada Begüm'ün setleri bunlar arkadaşlar. Begüm genelde çok uygun gerçek hayatta. Bu hayatta. O yüzden e, neydi üstünü çıkartıyor uyumadan önce. Şimdi yeni yapılar oluşturmam lazım. Benim çıkmam nerede? Sigara içeceğim şaka şaka. Benim çıkmam nerede? Burada mı? Çıkmam nerede benim lan? Begüm'de mi kaldı acaba? Lan çakmam yok. Hayır ya. Begüm'de kaldı muhtemelen. Ben şimdi bunu nasıl yakacağım? Ben bir de hayallerim bindik bir gemiye. Evet. Şimdi yarın kendime bir fabrika kuracağım. Çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller ela hevesine düşkün.
Pişmiş domuz eti bu ne? Pişmiş kuzu etiymiş lan. Domuz eti buradaymış. Ben bir şöyle eşyalarımı bırakayım boş. Bunları pişireyim. Bu arada bayağı taşım var. Blok lazım olacak ama bunlar... Aa, çakmağım burada ya. Tamammış. Blok daha önemli. Ya da dur. Odunları alsam, ölürsem her şeyim gidecek. Odunlarım da gidecek. Alayım lan, boş ver. Evet, yine malikane kuruyoruz. Zor. <laughs> Uy, siz büyüyorsunuz mu? Bakın çiçekle konuşacağım. O çiçekler mutlu olacak. Bir dakika, elimi boşaltmalıyım. Siz büyüyeceksiniz mi? Siz büyüyeceksiniz mi? Evet, büyüyeceğiz. Ama sizi sonra yiyeceğim. O sırada çiçekler. Selam. Bu arada benim aldığım koordinatlar bölümde gözükmüyor. Söylemiş olayım. Uzun bir video çekeceğim de. Evet arkadaşlar, bugünle yaptığımda malikane yapacağım. Bugünlük videomuzdan bu kadar. Ve bye.